Faik Mutlu. Buyurun Faik Başkanım. Biraz su içeyim ben bari. Hakikaten yanıyorum arkadaşlar. Yani içim yanıyor. Açık ve net söyleyeyim. Yazıktır ya. Ben acıyorum acıyorum. Kendime de değil ha. İşçi arkadaşlarıma acıyorum. Faik Başkanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar Kemal, Kemal Başkanım. Çok dolusun.
Başkanım sesinizi almaya çalışıyorum bir dakika. Evet.
Antalya'dan hayırlı akşamlar diliyorum başkanım.
Hayırlı akşamlar başkanım.
Başkanım çok dolusun.
Olmamak elde mi başkanım?
Haklısın. Ee, ama biraz relax. Biraz relax diye e, e, söylemek isterim. E, karşı tarafın e, fanatiklerini üstümüze alırız ve anlatmak istediklerimizi çarpıtarak arkadaşların gözlerini boyarlar diye düşünüyorum. E, arkadaşlarımıza e, daima yol göstermeye çalışıyoruz. Ama e, bu kadrolu taşeronlar olsun diğer sayfaları da takip ediyoruz başkanım. E, yani o sendikaları e, mesela hmm, şeyler e, iş kolları e, aynı kalsın diyen sendikanın e, üyeleri arkadaşlar oralarda bunu savunuyorlar. İnanın üzülüyoruz. <laughs> Yani derdimiz aynı ama arkadaşlar
Neyi savunuyorlar başkanım?
e, başkanım yani öyle yorumlar yapıyorlar ki yani e, sadece şeye odaklanıyorlar arkadaşlar. E, yani bize sözleşme yapacaklar. E, ortamı paramızı alacağız. Fakat e, kendisinin neci olduğunu önemsemiyor. Sadece paraya odaklanmış arkadaşlar ama maalesef o parayı da alamıyorlar. Biraz önce söyledim başkanım.
Tabii.
Türk İş dedin yüzde dörde imza attı dedin.
Evet. Yüzde dört beş.
Yani yani başkanım yani arkadaşlar zannediyorlar ki e, yani bu yetkili sendikalar oturup da hani biz yüzde on, yüzde on beş yani tövbe haşa çok büyük laflar ediyorum galiba başkanım. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Başkanım onlar kendi aralarında zaten başta anlaşmış biliyorsun.
Yani gülüyorum.
Türk İş'le Hak İş el ele verdiler. Parsayı böldüler. Şu senin bu benim bitti. Onlar kendince bitti zannediyor. Ama biz burada bitti demeden de bitmez yani bu iş.
Aynen katılıyorum Sayın Genel Başkan Yardımcım. Ee, sağlık sektöründe, hastanelerde ve her yerde e, yani geçen yayında demiştim sana hani ben çok doluyum bu konuda. İşçileri sendikadan sendikaya koşturdular demiştim ya başkanım.
Evet.
Belki takip eden arkadaşlarımız bunu hatırlarlar. Ee, işte ben bu yüzden çok doluyum Sayın Başkanım. Ya, yani e, seksenden önce insanları sağcı solcu diye böldüler. Milliyetçi diye böldüler. Dindar diye böldüler. İnsanlar birbirlerini vurdu. Bir sürü e, yani ne canlar gitti, darbe oldu. Bu sefer e, işçi alemini böldüler. Eskiden tek bir sendika vardı. Hatırlarsınız, yani yaşı genç olanlar hatırlamayabilir ama ben elli küsür yaşındayım, elli iki yaşındayım. E, eskiden ne duayen sendikacılar vardı. Sağda da solda da, yani e, hani ses getiren, söylediği Türkiye'yi yerinden oynatan, yani ben hatırlıyorum onları. Sisteminde işçiyi böldüler. Yani e, yani kimse kusura bakmasın ama solcular tuttu, diski kurdu.
Başkanım e, dondu herhalde.
Evet, geliyor mu başkanım sesin? Şimdi iyi mi başkanım? Başkanım?
Başkanım donuyor ama arada.
Alo. Şu anda geliyor mu? Normal mi?
Sizdeyiz başkanım. Tamam. Tamam geliyor.
Evet. Başkanım şöyle söyleyeyim. Ee, dediğim gibi önce e, yani bir diski kurdular. Olmadı. Hak işi kurdular. Türk işi parçaladılar. Ee, arkadaşlar şunu arkadaşlar şunu unutmayalım.
Evet.
İktidarda hangi siyasi parti olursa olsun, evet herkesin gönlünde bir parti yatar. Ama iktidardaki kişinin patron olduğunu lütfen unutmayalım. Lütfen unutmayalım.
Tabii ki.
Yani bu zamana kadar e, sağcı, solcu, milliyetçi, muhafazakar her türlü iktidarları yaşadık başkanım. Ama işçiler hiçbir şey kazanmadı. Hep geriye gittik. Çünkü patron patrondur. Siyasi görüş önemli değil. Patron cebine bakar. Patron cebindeki parayı ne kadar e, çalışana az öderime hesaplar. Arkadaşlar bunu anlaması gerekiyor. Yani bugün hükümette A sendi e, partisi vardır. Partizanlık yapabiliriz. Cebine ne giriyor kardeşim? Cebine giren ne?
Aynen öyle.
Yani yüzde dört, yüzde üç, yani bu e, ekonominin çok iyi olduğu günleri de yaşadık biz başkanım. Evet, şimdi ekonomi kötü diyorlar. Yani ekonominin iki bin sekizli yıllarda biliyorsunuz ekonomi çok güzeldi. Yani bunu e, herkes kabul ediyor bugün. Evet, bugün kabul etmeyenler olabilir ama bugün şöyle geriye baktığımızda ekonomi gerçekten çok güzeldi. Yani herkes e, şey para saçıyordu başkanım. <laughs> Yani e, açık söyleyeyim ben e, doksan beş yılında iki bin yılına kadar e, bizim çalıştığımız kurumda yani atıyorum on kişinin altında arabası vardı. Bugün bakın her işçinin altında iyi veya kötü bir araba var. Yani o iki bin sekizin güzelliğiydi onlar. Onda bile vermediler. Arabasını alan da borçlanarak aldı. Yani kısacası bugüne gelirsek e, bu K Y K'lı arkadaşlarımızı siyasiler de kullanıyor. Maalesef ki e, derdimiz sendikalar da kullanıyor. Herkes siyasi e, bakmaya çalışıyor. Ya bu işin siyaseti yok. Karşımızda bir patron var arkadaşlar. Bunu unutmayalım. İster Türk İş'te olanlar olsun, ister Hak İş'te olanlar olsun. Bakın Genel Başkanımız, e, Sayın Genel e, Başkanım dün akşam takip etmişsindir. Bir e, iki bin on bir yanılmıyorsam ya da iki bin on dört yılının bir gazete küpürünü yayınladı.
Evet, evet, evet. Türk İş'teyken.
Biz o zamanlar, evet, evet biz Genel Başkanımla,
Biz o zamanlar yoktuk başkanım. Biz o zamanlar yoktuk.
evet başkanım, bunları işçilere, bugünkü K Y K'lı dediğimiz yani bütün işçi arkadaşlarımıza bunu anlatmamız gerekiyor.
<laughs>
Biz o zaman e, Sayın Genel Başkanımızın yardımcılığını yapıyordum ben. Biz Kocaeli e, Devlet Hastanesi'nde ilk defa örgütleme yapan sendikaydık o zaman. Yönetimdik daha doğrusu. Bütün zorluklarımıza rağmen Kocaeli Devlet Hastanesi'ndeki bütün o günkü taşeron dediğimiz arkadaşların hepsini üye yaptık. Bizim genel merkezimiz, bizim genel merkezimizin genel başkan yardımcımız ve e, yönetimi Kocaeli şubesini mahkemeye verdi ya. Tuz koktu başkanım, tuz, tuz.
Hangi sendika başkanım?
Taşeron Sağlık İş Sendikası başkanım, yani söylettiriyorsun bana.
Kime bağlı?
Ee, Türk İş'e bağlı. Ya nereye bağlı olduğu çok da önemli değil. Bugün de e, hizmet iş var başkanım. E, bizi o gün taşeronları üye yapamazsınız dedi ya. Ya bir sendikanın genel merkezi şubesine diyor ki taşeronları üye yapamazsın dedi. Ve mahkemeye gittiler ve kazandılar, inanır mısınız? Ve bütün taşeron üyeleri arkadaşlarımızın üyeliği düştü. Sonra bizim yönetimimizi düşürdüler. Tekrar seçime gittik. Genel Başkanımız e, bunu yayınladı. Lütfen bu K Y K'lı arkadaşlarımız bunu lütfen rica ediyorum takip etsinler. Biz tekrar seçime gittik. Ve bu, o günden sonra bakın o bir milattır. O günden sonra hastanelerde işçileri böldüler Sayın Başkanım.
Aynen. Aynen.
Yani hastanelerde inşaatçı var, güvenlik var, ne bileyim bürocu var. Bir tek sağlıkçı kalmadı başkanım.
Bizim kendi genel yani genel merkezimiz diyor ki bunlar sağlık işçisi değil dedi ya.
Evet.
Ya inanılır gibi değil yani çok doluyuz başkanım. Bugünkü
Bakanlık da aynı durumda başkanım. Bakanlık da aynı.
başkanım başkanım zihniyet önemli olan zihniyet. Taşeron dediğimiz olay işçiye yani seksenden sonra yapılan olay işçiyi biz daha ne kadar az ücret öde, ödeyerek çalıştırırızın Türkçesi başkanım. Bugün adını bir sürü değiştirdiler yani harflerle boğdular. Yani herkesin kafası karışık Sayın Başkanım. K Y K'lı, yok işkurcu, yok e, ocu, yok bucu. Ya işçi kardeşim, işçi. Bu kadar basit. İşçiye ne vereceksin? Yani herkesi e, asgari ücretle çalıştırmak istiyorlar. Ve o gün bizi hani dedim ya e, bugünkü hükümete öğrettiler dedim ya başkanım geçen görüşmemizde.
Evet evet.
Heh. İşte o günkü o çakal sendikacılar, kusura bakmayın söylüyorum. Evet ben de senin gazına geldim. <laughs>
Sen fazla bana uyma.
Yani, <laughs> yani o o günün çakal sendikacıları sonra e, başka sendika kuruldu ya başkanım.
<laughs>
O sendikaları köreklendiler.
Evet.
Onlara da bu çakallıkları öğrettiler. Bizi o gün e, mahkemeye veren genel başkan yardımcımız bugün hangi sendikada arkadaşlarımız lütfen baksınlar ve Öz Sağlık İş Sendikası'nın en tepesinde ikinci adam olarak oturuyor. Bakın o gün Türk İş'teydi.
Maalesef.
Yani Türk İş sağ veya Hak İş önemli değil Sayın Başkanım. Oralarda oturan kişilerin zihniyeti önemli. Bizi kullanıyorlar, arkadaşlarımızı kullanıyorlar. Lütfen gözünüzü yöneticilerimiz, sizler, genel başkanımız ve diğer bütün yöneticilerimiz bu, bu dediğimiz sendikaların içinden kopup geldiler. Bu yanlışlara dur dedikleri için, güçleri yetmediği için kimisi dışlandı, kimisi artık yani genel başkanımız inanın pes etmişti. Ben dedi bırakıyorum bu işi dedi. Başkanım yapma etme bıraktı. Ama sonradan gerçekten işçi dostu olduğu için bu yapılanlara gerçekten dayanamadı. Bakın sıfırdan yeniden bir sendika kurduk. Neden? Çünkü mevcut sendikalarda bir düzen kurulmuş başkanım dediğiniz gibi. Kıramıyorsunuz. Lütfen, evet arkadaşlarımıza lütfen diyorum, ister öz sağlık işte olsun, yani ister hak işte olsun, ister Türk işte olsun.
Kıramıyoruz evet.
Evet bir dur den, denmeli. Orada sizin e, çalışanlarınızın sizi temsil etmek e, zorunda olan insanlar sizin paranızla oturuyor. Ama size para almıyor.
Herkes çok dertli. Maalesef e, lütfen e, rica ediyoruz bu arkadaşlarımızın gözlerini açıp bunlara bir ihtar vermesi. Bakın e, biz yeniden kurulduk dedik. Oradaki şikayetlerimiz var. Bize gelin. Bakın ben de yayınladım bunu kendi sayfamda. Gelin protokolleri e, beraber yapalım. İşçiyle danışarak. Yani işçinin istediği sözleşmeleri yapalım. Sa- Öz Sağlık İş sözleşme imzaladı deniyor değil mi başkanım, birkaç gündür e, fısıldıyorlar.
Evet, evet. Evet, evet.
Kim ne biliyor? Neye imza atıldı? Ya kardeşim sözleşme, ya sözleşme işçiden gizlenir mi ya?
Kimin haberi var? Şimdi yapılacak sözleşme işçinin.
Ya Allah aşkına ya.
Ama işçinin haberi yok. İçinde ne var ne yok.
Evet. Evet başkanım, yani ya inanılır gibi değil yani. İnanılır gibi değil ve bu arkadaşlarımız da ya ya ne bileyim hani e, kabullenmiş gözüküyor bazı arkadaşlarımız yani. Ya arkadaş,
Ve toplu iş sözleşmesi yapılacağını zannediyor.
evet, evet. Yani kandırıyorlar. Biz anlatıyoruz. Bize de kızıyorlar. Niye gözünüzü gözünü açıyorsun diyorlar.
Evet.
Sana kızıyorlar, bana kızıyorlar. Aile Sağlık Sendikası'nın yöneticilerine kızıyorlar. Yani bakın başkanım, e, yeni e, Konut Sen'de sanıyorum yöneticileri işten atıldı.
Evet.
Bizim Asen, Esen, Asenbro'ya P T'de evet yöneticileri işten atıldı Sayın Başkanım.
P T T sen. P T T sen, evet.
Ve bunlar da bir bağımsız sendika.
Evet.
Yöneticileri işten atıldı. Sesler kısılıyor. Kısılınmak isteniyor. Zor bir dönemden geçiyoruz. Gözümüzü açmamız gerekiyor. Yani e, iş kolu ne olursa olsun hiç önemli değil. Biz işçiyiz kardeşim. Güvenlikçi, hastaneler. Ya kardeşim hastanede çalışan herkes sağlık işçisidir. iki iki daha dört. Yaptıkları protokol böyle. Altına imza atmışlar. Hak İş de attı, Türk İş de attı. Bence ha, Hak İş var ya, daha delikanlı davranıyor. Attı sözleşmeye, yani yani şeyini ispat ediyor başkanım delikanlı derken. Altına imza attı. İş kolları birleşecek dendi ya hani hastanelerde çalışanların o protokolde.
Evet, evet, evet.
Diyor ki ya ben imza attım ama ya böyle kalsın. <laughs> Ya kendisiyle çelişiyor ve insanlar uyandı. Üyeler uyandı. Ya adam güvenlikçi, oycu bucu, ya ocu bucu yok ya, işçi, işçi kardeşim. Niye bunu sağlıkçı yapmıyorsun? Çünkü mevzi.
Yarısı uyandı başkanım. Hepsini uyandırabilsek sıkıntı yok. Daha yarısını uyandırabildik.
Evet, işte başkanım mev, mevzi kaybedecekler.
Uyumaya devam ediyorlar.
Çünkü e, hastanelerde çalışan herkes sağlık işçisi olursa sağlık camiası çok büyük bir camia. İnanın çok büyük bir camia.
Aynen öyle.
Yani e, şimdi e, almadan geçemeyeceğim. Rahmetli e, Mustafa Başoğlu Sağlık İş Sendikası'nı kurduktan sonra Türkiye'de inanın çok büyük bir ses getirdi. Yani hastanelerde bir hastane müdürü bir işçinin hakkını yiyecek he. Telefon ettiğinde o müdür var ya, ayağa kalkıp telefonda düğmesini ilikliyordu. Bak yeminle söylüyorum size. Bunu bize itiraf eden müdürler,
Bize işte böyle sendikacılar lazım başkanım.
müdürler vardı. Ama hükümet ne yaptı? Orada da o Sağlık İş Sendikası'nı bölmeye çalıştı. Daha sonra rahmetli başkanımızın bu dik duruşuyla alakalı yönetim içinden de böldüler. İşte o bölenler bizi mahkemeye vermişti. Ama koltuk o kadar tatlı ki Sayın Başkanım. Her sendika için söylüyorum. Koltuk ve para. Oraya oturduğunda işçinin hakkını savunmak değil. O koltuk sıcak geldiği zaman işte şu anda yaşadığımız sorunları yaşıyoruz maalesef. Yani diğer katılımcılar da vardır.
Evet, aynen.
Yani çok doluyuz ama diğer e, katılımcılara da söz hakkı verelim. Ben buradan e, bütün işçi kardeşlerimize iyi akşamlar diliyorum. Aile Sağlık İş Sendikası'nı takip etmeye çalışsınlar. E, Urfa'da biz bile seni takip ediyoruz Sayın Başkanım. İşçilerin gözünü açacağız.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olasın.
Hep birlikte bu e, yani bizim gücümüz de bu. Canlı yayınlarla ya onlar e, sosyal medya ile uğraşmıyorlar. <laughs> Onlar merkez medyalara çıkıyorlar başkanım. Yani e, öyle güzel.
Bizim bütçemiz buna yetiyor başkanım.
Başkanım o kadar profesyonel olmuşlar ki kulağı buradan tutuyor, tutması gerekiyor ya. Merkez medyaya gidiyor ya, şuradan tutuyor, işçi kulağı tutacağını unutuyor anlatırken.
Evet. Evet, aynen.
Neyse e, cümleten e, bütün arkadaşlarımıza ve e, size başkanım hayırlı akşamlar diliyorum. Lütfen bu arkadaşlarımız, özellikle K H K'lı arkadaşlarımız, ben o sendikadan ayrılırsam hak kaybım olmaz, sözleşme yapamam, şu bu, hiçbir e, endişeye kapılmasınlar. Gelin birlikte ses çıkartalım. Hiç olmazsa evet onlar e, bizim istediklerimizi imzalamayacaklar. Biz bunu biliyoruz. Ama bizleri güçlendirin. Biz buradan ses verdikçe onlar o düşük maaşlara imza atamasınlar. En azından bunu yapalım. Lütfen gözümüzü açın.
En azından frenleyelim bunu.
Tabii başkanım, tabii. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkürler Sayın Başkan katıldığın için.
Antalya'dan sevgiler, saygılar.
Görüşürüz başkanım.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar başkanım.